Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere yine çok heyecanlı ve bir süper videoyla karşınızdayım. Bugün Stickman Party'yi nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Video geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Evet, böyle bir şey veriyor. İlk önce burada yaşınızı gireceksiniz. Sizin yaşınız kaçsa onu girin. Benim yaşım 10 olduğu için ben yaşımı giriyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundur. Çok güzeldir. Evet arkadaşlar, yükleniyor. İşte arkadaşlar, günlük ödül de veriyor arkadaşlar. Mesela bu bugün 100 lira veriyor. Evet, 100 lira veriyor. Arkadaşlar çark var. Bunu çevirelim. Evet, 300 lira geldi. Şimdi lira alalım. Arkadaşlar burada bir sürü oyun var. Mesela örnekten size bir tane göstereyim. Örnekten size bu. Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir oyun. Şu yuvarlağı da var arkadaşlar. Bir oyun geldi de macera. Macera oyundayken 2-3 kişilik yani bir sürü kupa seçiyor. 5 tane kupa seçebiliyorsunuz. Macera modu kaç kişilik oynarsanız oynayın. Ben bir kişi olduğum için biraz kıstım arkadaşlar. Arkadaşlar macera böyle kupa toplamak. Amacı kupa toplamak. Evet arkadaşlar, burada zar atıyoruz ki en çok kim yüksek puan gelirse o arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir kişilik seçerseniz diğerleri kendi kendine oynar. Evet arkadaşlar, yeşil atıyor. Bir geldi. Evet arkadaşlar, basıyorsunuz ve arkadaşlar şuraya basarak güzel bir bu macera modu kitap, amacı kitap kupa toplamak. Ve arada böyle mini oyunlar çıkıyor ki oyunlarda kazanırsa o kazanıyor. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Başarılar buraya gelirseniz buradan başarı kazanırsınız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu parkur var. Bunlar böyle başarı kazanmak için. Mesela 3 milyon oynayalım. Mesela arkadaşlar 3 tane gol yaptım. Mesela arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle yani. Mesela evet. Ver. Ve arkadaşlar bakın başarı açıldı. 3 milyon oynadığımız için başarı açıldı işte. Ve yeni seviye de var arkadaşlar. Bakın her kupa başarılar kazandığınızda para kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.